Bugün tam tamına 38 yaşına bastım. <laughs> 38 yıllık hayatımda <laughs> gerçekten mutlu olduğum anların sayısı çok fazla. Ve size de Allah nasip etsin. Çok teşekkür ederim. Hep birlikte kutluyoruz. Ne güzel.
Vallahi.
Ekranlardan doğum günü kutlaması. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Sürpriz oldu. <laughs> Peki pastamızı biz programdan sonra yeriz.
Yeriz.
Ben de bitti. Sizin söylemek istedikleriniz, son cümlelerinizi alayım. <laughs> Bunun üzerine.
Vallahi ne söyleyelim ya, bunun üzerine konuşacak bir şey yok.
İnşallah güzel bir programın olur. Bu program her programın bir öncekinden daha güzel olsun.
İnşallah.
İnsanlara da bir fikir açsın tabii. Programda insanlar tedavi edilmez de. Ama hani bir şeyler fark etmeyi fark etsinler yani.
Kıvılcım yakar.
Bir açıklık olsun. Programlarına bir insanlar bir şeyleri anlarlarsa program sayesinde en büyük katkı olur herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben de şunu söyleyeceğim. Şimdi genelde o koltuğa oturan insanlar normal program sunucusu oluyor. Yani bir kaset çıkaran sanatçıyı da ağırlayabiliyor veya iki deliyi de ağırlayabiliyor. Şimdi senin bu işi bilinçli olarak yapıyor olman gerçekten çok büyük şans. İnşallah bu devam eder gerçekten. Yani şu ekran başındakiler için de yani bir umutsuzluğa düşecekleri durum olmadığını fark etmelerini ben de diliyorum. Hayat bu, geliyor, geçiyor, hepsi gerekli olgunluğu veriyor. Kimsenin böyle fenalaşacak, umutsuzlaşacak, yandım anam diyecek bir durumu yok. Hiç merak etmeyin, bu sistem yüzyıllardır akıyor ve bizim hayatımızdan da akıyor. Her şey güzel olacaktır gerçekten. Şu anda da güzel bile. <laughs>
Sevgili izleyiciler, bu iki çok değerli konuk hayatımda gerçekten dönüm noktalarını oluşturdu. Bir kere bana çok güzel bir şey öğrettiler. Hayallerinin peşinden tutkuyla gitmeyi ve bu doğum günümde böyle bir televizyon programı da hayalimdeydi. Bu hayali onlarla birlikte gerçekleştirmek gerçekten mutlu bir an. Şu an çok iyi hissediyorum ve diliyorum ki bu enerji ekranlar aracılığıyla sizlere de ulaşsın. Hayallerinizin peşinden tutkuyla, keyifle, neşeyle ilerleyin. Korkmaya hiçbir şekilde izin vermeyin. Korkularınız engel oluşturmasın. Keyfiniz, sağlığınız, huzurunuz hep maksimumda olsun. Hande Akın'la Ben Zamanı hepinize çok teşekkür ediyor. Sevgili konuklarım, sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Varlığınıza şükürler olsun.
Hepimizin inşallah.
<laughs> Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle. Her perşembe Showmax'te Maksimum Sağlık programında Hande Akın'la Ben Zamanı'nda buluşmak dileğiyle. Sevgilerimle.